yirmi iki Pazartesi Mudurnu, Bolu Mudurnu Karataş Köyü'ndeyiz. Akşam vaktinde. Önceki gün aniden geceliğin baş şükürler olsun ki bereket yağdı. Ee, yazın inşallah ekinlerimiz, hububatlarımız daha gür olacak. Rabbim izin verirse inşallah. Ee, kar, kar yağışının sebebiyle e, e, dağdaki e, mahlukatta izleri gördüğünüz gibi. Evet, dün akşam saatlerinde bu saatlerde bir tavşan kardeş görmüştüm. Ee, onlar da tabii kar yağınca e, onlar da heyecanlı bir şekilde bağ bahçe dolaşıyorlar. Herkes ekmeğinin peşinde. <clears throat> Evet. Karlar altında köyümüz bir başka güzel. Yazı ayrı, kışı ayrı. Köyümüz evet bir başka güzel. Burası Bolu ili Mudurnu ilçesi Karataş Köyü. Köyümüzde tarım ve hayvancılık olarak mısır ekimi, e, hububatla, hububatlardan e, arpa, yulaf, buğday gibi değişik ot e, ürünleri, regras tipi veyahut da e, yonca tipi ürünler ekilir. Tarım ve hayvancılık üzerinde köyümüz geçimini sağlar. İlçeye çok yakın olduğundan dolayı yani ilçe, ilçe merkezine beş kilometre falan bir mesafemiz var. Evet, Bolu Mudurnu'dan şimdi hayırlı akşamlar herkese.